Şöyle bir mağduriyetimiz var. Mahallemiz kötü. Bir seneden fazla, 1,5 sene falan oldu. Altyapı çalışması yapıldı. Yani ama çok mağduriyet yaşadık. Yani burada pencerelerimizi, kapılarımızı açamaz durumlara geldik. Tozdan, topraktan. Yağmur yağdı, çamur. Yani uzun bir süredir bu mahallemiz bizim bu şekilde. Toz toprak içinde, çamur içinde. Zaten görüyorsunuz kazılıyor, doldurulmuyor. Bu şekilde bırakılıyor. Araçlarımızı çekemiyoruz. Bayağı bir mağduriyet yaşadık bu altyapı çalışmalarından dolayı. Çok uzun süre sürdü çünkü. Çalışanlara burada soruyorduk yani artık bizi bu <laughs> pislikten, bu tozdan, topraktan kurtarın diye. Adamların da tam olarak bir bilgisi yok. Yani şöyle de bir durum var mesela, bugün çalışıyorlar. Yarın öbür gün bakıyorsun işte bir yağmur yağıyor. 15 gün adam çalışmıyor. Ne oluyor? Bu süreçte bu sefer uzuyor. Yani ne oluyor? O adam 15 gün 20 gün tam hava soğuktu çalışmadı ama çalışmadı yani burası hep yağmur, çamur, pislik, evimize giriyoruz. Binalarımızın içi toz, toprak, çamur oldu. Yani hep böyle sıkıntılar yaşadık. İsterdik biz de kısa bir sürede bitsin. Tamam arkadaşlar da çalışıyordur. Arkadaşlara da lafımız yok ama bizim gözümüzde bu iş birazcık uzadı. Yani vatandaş olarak uzadığını düşünüyoruz. Deyince Körfez tarafının çoğu yerinde ben servis şoförlüğü de yapıyorum zaten. Çoğu mahallesinde kazı çalışması var. Yani altyapı çalışması var. Ya inanın ben arabamı buraya park ediyorum. Örnek veriyorum, park ediyorum. Ya bu sokak kazılı, yan sokak kazılı. Ya yola çıkamıyorum ya. Yola çıkamıyorum yani. Her yer kapalı. Yani nasıl yola çıkacağımı inanın düşünüyorum yani. Oraya girdim kapalı, buraya girdim kapalı. Çok mağduriyetlik yaşadık ya. <laughs> Arabalarımız neredeyse kırılacak derecelere geldi. Sorumlular yani bu işlerin üzerinde birazcık daha durup daha hızlı bir sürede yani kontrol etselerdi belki bu kadar uzun olmazdı diye düşünüyorum.
Geçen sonbahardan öncesiydi bu çalışmalar başlatıldı. Alt belediyemiz altyapı çalışması falan bunlarla ilgili uygulamaları, çalışmaları vardı. Bayağı bir zamandır da uğraşıyor. Fakat Anlayamadığımız bir şey ne mümkünse hala daha yani bu çalışmalar acaba bitmedi mi yoksa başka bir sıkıntı mı var yoksa niye bu asfaltlar atılmıyor? Yani şu gördüğünüz mucuru falan daha yeni döktüler. Bundan önce hep böyle tümsekti. Yani araçlarımızda geçerken mesela benim aracım orada. İşte hafta sonu olduğum aracıma altını üstünü kontrol etmek zorundayım. Acaba bir yerde bir şey mi koptu var mı? Çünkü bayağıdır yani kış boyu hep böyle bir sıkıntılı bir, sadece burası için değil. Arka taraflarda öyle. Bekliyoruz valla. Bekliyoruz ne zaman bu sıkıntılar bitecek, ne zaman bu sorunlar çözülecek. Ama bugün ama yarın sadece bu bugünlük için değil. Daha dediğim gibi sonbahara girmeden başladı bu sıkıntılarımız. Sabırla bekliyoruz. Muhtemelen en yakın zamanda biteceğini söylüyorlar ama bu zaman hangi zaman? Vallahi onu biz de bilemiyoruz şu anda. İnşallah en yakın zamanda kısa sürede bu sıkıntılarımız gider. Yani biz de mahalle sakinleri olarak en azından rahat ederiz. Şimdi biliyorsunuz yaz geldi. Havalar işte görüyorsunuz kurumaya başlayınca rüzgar, toz toprak yani cam, çerçeve açma bunlar da illaki olacak. Böyle yazı da bu şekilde devam edersekse bayağı bir sıkıntı yaşamış olacağız. Hem kışın bir de yaza da böyle girsekse Allah yardımcımız olsun.